Hello, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da kanalı açtığım ilk günden beri her gün bana yorum olarak attığınız, gerek mail attığınız, gerek Instagram'dan yazdığınız, YouTube yorumlarında sürekli gördüğüm Selena Gomez'in Prime Face Card'ından günümüzde bazı insanlar tarafından bir tık garip ya da farklı göründüğü iddia edilen görünümüne olan değişimini inceleyeceğiz. Peki Selena Gomez 2016 yılında dünyanın en güzel genç kadınları arasında yer alırken nasıl günümüzde bu kadar çok değişime uğradı? Ve sonrasında bir anda bu kadar güçlü bir şekilde geri döndü. Alex Russo sihirli değneğiniz hazırsa videoya geçiyoruz. Selena Gomez'in kariyerine baktığımızda çocuk yaşta ekranlarda yer alarak her zaman çok güzel bir yüze sahip olduğunu görebiliyoruz. Kendisinin yüz hatlarını incelediğimizde küçük ve kalkık burnu, kısa ama dolgun dudakları, iri çekik gözleri, açık alın yapısı ve parlak saçlarıyla aslında kendisi Hollywood'da tam bir İspanyol güzelliğini temsil ediyor. Henüz 6 yaşındayken keşfedilip bir çocuk programında sunuculuk yapmaya başlaması, enerjisi ve doğal güzelliğinin o yaşta bile fark edilebileceğinin kanıtı. Güzelliği ve yeteneği sayesinde sektör basamaklarını hızlı hızlı tırmanan Selena, büyüdükçe her dönemin it girl'ü yani o kızı olarak kabul edildi. Hatta öyle ki 2016 yılında İngiltere'deki yüz bilimciler Selena Gomez'in yüz hatlarını inceleyerek onun bilimsel olarak 2010'lu yılların en güzel, en çarpıcı ünlüsü olduğunu belirtti. Ancak Selena Gomez'in yüz hatları zamanla gözle görülebilir bir şekilde değişti. 2015 yılında lupus teşhisi aldığını duyurduğu andan itibaren hem hastalığının hem de estetik işlemlerin etkisiyle yüzünde ciddi değişimler gerçekleşti. Peki Selena Gomez'in yüzündeki bu değişim tam olarak nasıl gerçekleşti? İşte detaylar. Poli laboratuvarına giriş yapıyoruz. Selena 2015 yılında lupus teşhisi aldığını açıkladığında bu hastalık ve tedavileri onun hayatını hem fiziksel hem de ruhsal açıdan büyük ölçüde değiştirdi. Lupus bağışıklık sisteminin kendi dokularına saldırdığı kronik bir hastalık. Eklem ağrısından organ hasarına kadar birçok zorluğu beraberinde getiriyor ne yazık ki. Selena bu hastalıkla mücadele ederken 2017 yılında böbrek nakli olmak zorunda bile kaldı. Böbreğini bağışlayan yakın arkadaşı Francia Raisa bir nevi aslında Selena'nın hayatta kalmasını sağladı. Peki siz en yakın arkadaşınız için böbreğinizi hiç düşünmeden verir misiniz? Hemen yorumlarınızı bekliyorum. Ancak bu ameliyattan sonra bile Selena'nın sağlık sorunları ne yazık ki yıllarca devam etti. Tedavi sürecinde kullanılan ilaçlar yüzünden vücudu zaman zaman su tutmaya başladı. Bu da gözle görülebilir bir şekildeydi.
Bu durum lupus hastaları için kullanılan ay yüzü olarak tanımlanan şişkin bir görünüm yarattı. Yani Selena Gomez'in aslında yüz hatlarının günden güne şiştiğini ve ödem toplayarak daha da yuvarlak bir hale dönüştüğünü görüyoruz. Bu yuvarlaklık onun lupus tedavisinden kaynaklanan doğal bir sonucuydu. Selena bu süreçte sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da epey zorlandı. Sosyal medyada sık sık yüz değişimiyle ilgili acımasız eleştiriler aldı. Hatta bu eleştiriler bir ara o kadar çok arttı ki Selena Gomez domuza benziyorsun hashtag'i günlerce Twitter'da trend topikler listesinde bir numarada kaldı. Püh, yazıklar olsun. 2022 yılına geldiğimizde lupus hastalığına dikkat çekmek için yaptığı açıklamalarda bedenindeki değişimlerin utanılacak bir şey olmadığını, tam tersine onun yaşadığı mücadelelerin birer kanıtı olduğunu söyledi. Ancak yüzündeki değişimlerin sadece lupus nedeniyle gerçekleşmediğini düşünenler de var, yani ben gibi. Çünkü bazı estetik işlemler onun görünümünü ciddi şekilde değiştirmişti. Selena Gomez'in yüzüne baktığımızda belirgin bir şekilde çene ucu dolgusu yaptırdığını görebiliriz. Bu işlem yüzünün ön kısmını fazla üçgen hale getirdiği için birçok kişinin gözünde ona pek de yakışmadı. Tıpkı Angelina Jolie örneğinde olduğu gibi Selena eğer gerçekten Hollywood kaidelerine uygun bu şekilde çıkık bir çene istiyorsa aslında yaptırdığı çene ucu dolgusundan çok çene implantı, yani çene protezi tercih etmeliydi. Peki çene protezi nedir? Çene implantı ya da çene protezi ağız içinizden yapılan küçük bir kesiyle çene ucunuza yerleştirilen bir protez işlemidir. Genellikle bu işlemlerin boyutları 4 ve 5 mm olarak değişir. Yani ağzınızın açılıp şu kısmınıza eklenen çene ucu protezi aslında sizin yüzünüzü olduğu gibi yukarı alır. Bu da size Hollywood kaidelerine uyan gerçek bir Hollywood çenesi verir. Yani böyle. Ancak tabii ki bu işlemin iyileşme süreci oldukça sancılı ve zahmetli. Selena'nın yüzünde dikkat çeken bir diğer işlem ise kesinlikle elmacık dolguları. Doğal yapısı gereği yanaklı bir yüzü olan Selena'nın belirgin bir elmacık kemiği bulunmuyordu. Dolayısıyla yüzüne zaman zaman elmacık dolgusu yaptırarak bu bölgeyi belirginleştirdiği açıkça görülüyor. Son yıllarda Selena'nın kaşlarının da daha kalkık ve çekik bir hale geldiğini gözlemliyoruz. Bu durum muhtemelen bir brow lift operasyonu sonucunda ortaya çıkıyor. Şakaklardan yapılan küçük bir kesiyle gözünüzün çapraz bir şekilde yukarı doğru değil de yana doğru gerilme işlemidir. Bunu da zaten daha önce Megan Fox estetikleri dosyası, Angelina Jolie estetikleri dosyasında hepsinde anlatmıştım size. Göz çevresinde yapılan bir başka işlem ise kesinlikle göz kapaklarının alınması olduğunu düşünüyorum. Aslında bir nevi makyaj yapılabilecek göz zeminini artırmak için yapılan bu işlem bence Selena Gomez'in bakışlarını aşırı derecede değiştirdi. Yani küçüklüğünü hatırladığım o Selena Gomez ya da diğer adıyla Alex Russo aslında bakışlar itibariyle bayağı değişmişti. Gelelim orta yüzünü daha ince gösterebilmek için yaptığı işlem, yani bişektomi işlemine.
Bu işlemin yapılma sebebini zaten daha önce size anlatmıştım. Özellikle son yıllarda inanılmaz trend bir işlem. Ağzınızın içinden yapılan bir kesiyle yanaklarınızın tamamen alınması ve size Hollywood kontürünü sağlayan, yani yüzünüzün şu kısmından düşen bir gölgeyi canlandıran bir etki kazandırılma işlemi. Ama bu işlemi size asla önermiyorum. Farkındaysanız benim de tombik yanaklarım var ve eğer gerçekten işe yarayan bir işlem olsaydı ilk yaptıran ben olurdum. Bu işlem aslında son 10-15 yıldır popüler bir işlem ve bu sebeple bu işlemi yaptırıp yaşlanan insanları henüz görmediğimiz için ve yaş aldığımız süre boyunca ihtiyacımız olan en çok şey yağ dokusu olduğu için şu an güzel görünüp, şu an keskin hatlara sahip görünüp bundan 30 yıl sonra orta yüzünüzün kontrolsüz bir şekilde çökecek olması beni açıkçası endişelendiriyor. Fakat Selena Gomez'e döndüğümüzde kendisinin net bir şekilde bişektomi işlemi geçirdiğini görebiliriz. Selena'nın yuvarlak yüz hatları bu işlemden sonra elmas formuna geçmek yerine yanaklarının kenarında, yani smile line dediğimiz gülme köşelerinde belirgin bir gölge oluşturdu. Peki Selena Gomez'in ifadesini tamamen değiştiren, yani kendisini bu noktadan bu noktaya götüren şey tam olarak ne oldu? Hazırsanız açıklıyorum. Tabii ki Selena Gomez'de net görülür bir şekilde orta yüz germe, yani mid facelift operasyonu var. Bu işlem yanaklarınızın yukarı çekilerek genç bir görünüm yaratmayı hedeflerken ne yazık ki yüzün doğallığını kaybetmesine sebep olabiliyor. Çünkü sonuçta düşünsenize henüz 30'larının başında, 20'lerin sonunda bir insanın yüzü ne kadar gergin olmayabilir ki? Hani yüzünüzde yapılan milimlik bir gerginlik sizi istediğiniz kadar mutlu etmeyecektir. Ve zaten hali hazırda çekik gözleriniz varsa bu işlem bir nevi sizin sonunuz olacaktır. Fakat Selena şanslı hastalardan. Alışık olduğumuz orta yüz germe facialarına göre kendisinin ödem süreci ve iyileşme süreci inanılmaz derecede hızlıca bitti. Son olarak bundan çok emin değilim fakat kendisinin hair transfer, yani saç çizgisi değişimi operasyonu geçirebildiğini düşünüyorum. Çünkü before ve after'larına baktığımızda solda doğal halinin çok daha geniş ve aydınlık bir alın yapısına sahipken günümüzde ise saç çizgisinin oldukça aşağı çekilmiş ve kaşlarına yakın olduğunu görüyoruz. Hair transfer de saç çizgisinin tamamen aşağı indirilme operasyonudur ve yapılan estetik cerrahi işlemler arasında iyileşmesi en zor, ödem süreci en uzun süren ve sizi deyim yerindeyse 2 yıl boyunca yataktan çıkartmayacak işlemlerden biridir. Hair transfer işlemi gerçekten tüm dünyanın en zor estetik işlemlerinden biridir ve yaptıracak kişiler gerçekten çok iyi düşünmeli. Fakat hair transfer işlemi açısından şu sebeple aslında emin değilim. Selena Gomez dünyanın en medyatik genç yıldızı ve her gün kendisi saniye saniye fotoğraflanıyor. Bu sebeple böyle bir işlemi yaptırıp yaptırmamak konusunda ne kadar mantıklı bir tercih yapıyordur emin olamıyorum.
Sonuçta eğer böyle bir işlem yaptırsaydı yüzünün şişlik süreci yaklaşık 2 yılı süreceği için kendisini net bir şekilde o şişlikler, morluklar ve ödemlerle görecektik. Fakat Selena Gomez'in böyle bir halini daha önce hiç görmedik. Peki Selena Gomez'in başka medikal estetikleri yani botoks ve dolgusu var mı? Tabii ki var. Kendisi zaten 2017 yılından beri düzenli olarak botoks yaptırdığını sürekli ifade ediyor. Hatta bundan birkaç ay önce TikTok'ta yaptığı bir soru cevapta yüzünde sadece botoks işleminin olduğunu söylemişti. Yani en azından diğer ünlüler kadar yalan söylemeyi <laughs> tercih etmemiş. Çünkü biliyorsunuz Kim Kardashian botoksunun bile olmadığını söylüyordu <laughs> zaman zaman. Selena Gomez en azından botoks yaptırdığını kabul ediyor ama onun haricinde hiçbir estetik işlem geçirmediğini düşünüyor. Tabii ki buna inanıp inanmamak da size kalmış durumda. Bunu da tabii ki yorumlarda belirtmelisiniz. Kendisinin aynı zamanda üst dudaklarında dolgu olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bir dönem şakak dolgusu yaptırmıştı fakat bu yıl onlardan tamamen arındı. Onun haricinde kendisinden net bir şekilde maseter botoksu var. Peki maseter botoksu nedir? Maseter botoksu aslında genelde dişçilerin yaptığı maseter kaslarınızın felç edilerek yüzünüze bir daralma efektini sağladığı bir işlemdir. 6 ay boyunca maseter kaslarınız felç edildiği için çenenizi sıkma efektiniz tamamen ortadan kalkacaktır ve orta yüzünüz yanlardan şu şekilde daralacaktır. Bir dönem ben de yaptırdım fakat mimiklerde inanılmaz kayma yapıyor. Yani bir anda şöyle bir ağzınız olabiliyor. O yüzden bunu da gerçekten iyi düşünüp yaptırmanızı öneriyorum. Çünkü ne yazık ki ve ne yazık ki botoks sürecini engelleyebilme gibi bir şansımız yok. Dolgu yaptırırsınız, dolgunuzu beğenmezsiniz ve eritirsiniz. Fakat botoks ne yazık ki nasıl oturursa otursun yaklaşık 6 ay boyunca hiçbir şekilde ona müdahale edemeden sizi terk etmesini beklersiniz ve gider. Yani botoks yaptırırken de oldukça dikkatli olun. Aslında tüm bu işlemler bir araya geldiğinde Selena Gomez'in 2016 yılındaki Prime Face Card döneminden günümüzdeki görünümüne geçişindeki yaptığı değişiklikler net bir şekilde görülüyor. Fakat biliyorsunuz ki bazı şeyleri onaylamak holinize kalıyor. Selena'nın yüzündeki değişimlerin büyük bir kısmı Hollywood'un dayattığı güzellik standartlarının etkisiyle gerçekleşmiş gibi de görünüyor. Özellikle kendisinin Justin Bieber ile yaşadığı çalkantılı dönemler ve o dönemlerdeki özgüven kayıplarının onun bu estetik kararlarını tetiklediğini de söyleyebilirim. Çünkü kendisi Justin Bieber ile birlikteyken hayranlarının fotoğraflarına Justin için o modelleri ve zayıf kızları sever, o beni sevmez tarzında oldukça ses getiren açıklamalar yapıyordu. Bunun da tabii ki büyük bir özgüven eksikliğinden dolayı gerçekleştiğini kabul edebiliriz. Sonuç olarak Selena Gomez'in doğal güzelliği ve kariyerinin başındaki çarpıcı yüz hatları bugün estetik operasyonlarla şekillendirilmiş bir hale dönüşmüş durumda. Ama kendisinin yüz dönüşümü hikayesinden çıkarılması gereken bence en büyük ders bedenimizdeki her değişimin bizim hikayemizi anlattığıdır. Selena, lupusla olan mücadelesi ve güçlü duruşuyla bu hikayeyi en iyi şekilde temsil edenlerden biri. Hesap makinem gelsin. Selena Gomez yıllar içerisinde neler yaptırmış? 1. Orta yüz germe işlemi.
1. Gıdı liposuction, 1. Gıdı yağ transferi çene ucuna eklenmiş. Yıllar içerisinde çene ucu dolgusu, yıllar içerisinde botoks, yıllar içerisinde üst dudak dolgusu, buccal fat removal yani bişektomi operasyonu ve son olarak tabii ki orta yüz germe yani mid facelift operasyonu. Hair transfer işlemini buraya eklemedim çünkü yaptırdığından çok emin değilim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı unutmayın. Selena Gomez bu işlemler için toplam 238 bin dolar harcamış. Yani kendisi aslında diğer incelediğimiz ünlülere göre estetiğe bayağı az para harcayan ünlülerden biri. Ayrıca her videomda söylüyorum ama bunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Bu videoları yapma sebebim aslında insanları estetik cerrahiye yönlendirmek ve sizi yetersiz hissettirmek asla değil. Sadece estetik yaptırmak bir suç ve bir ayıp değildir. Kişiler aynalarda görmek istedikleri şekilde kendilerini değiştirebilirler. Ve bazıları da estetik standartları asla kabul etmeyip yaşlanmanın zarafetini kucaklayabilirler. Bu sebeple siz de estetik işlemler ya da en küçüğünden medikal dokunuşlar bile yaptırmak istiyorsanız sadece lütfen ama lütfen alanında uzman doktorlarla iletişime geçin. Asla ve asla güvensiz merdiven altı yerlere ulaşmayın ve her şeyden önemlisi sağlığınızı koruyun. Videoyu likelamayı, kanalıma abone olmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve gelecek hafta gelecek videoyu yorum yaparak seçmeyi sakın unutmayın. Bildiğiniz üzere en çok önemsediğim şey sizin geri dönüşleriniz ve yorumlarınız. Bu sebeple yorumlarda benimle etkileşim halinde olmaya devam edin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize benli, holili haftalar diliyorum. Mua!